gözünden Söküyorsan yüreğimi Görsünden Geçiyorsan gözlerinin içinden Sana olan sevdamdandır bilesin Geçiyorsan bir çiçeğin özünden Sana olan Bilesin. insan Olmuşsa yaprak gibi dallar ses. Olsa yeri gelmiş acı ya da gül müsek Sana olan sevdamdandır bilesin <laughs> Yeri gelmiş ayrılığa gül müsek Sana olan sevdamdandır bilesin Diyorum, sen yine parmak uçlarında üşüyorsun. Aramızda kıvırılıp yatan uzaklara inat, ayaklarınla kasıklarımın kasırgasını, ellerinle yüreğimde yaktığın ateşi düşürüyorsun. Sularımız sızıp karışıyor ay karanlıkta ve çıplak bir ırmağa dönüşüyoruz yatağımızda. Apansız pencerende gülünçüyor güneş, ne güzel. Bütün parmakların tıkır tıkır işliyor. İşte alabiliyorsun. Yaşamaktır aşk. Gece ve gündüzün sessiz geçişimidir. Bir uyku boyunda. Delice bir yangı parmaklarının buzulunda. Ah şahrat. Her yeriniz nasıl da şaşırıp kalmaya istekli. Küle dönmüş her çağda Elim kolum bağlamış kıyımda Sana olan sevdandandır bilesin Sevdunayım gebermişsem kıyımda Sana olan sevdandandır bilesin Ganyan'ı gırçı tuttu. Mezdeki oynuyormuş bak. Cerenelli